Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi nereye gidiyoruz? Giresun'a gidiyoruz. Giresun Kalesi'ne gideceğiz. Ordu'daydık. Ordu'dan çıkış yaptık Boztepe'den. Şimdi Giresun'a gidiyoruz.
Evet, birazdan Giresun'un isminin nereden geldiğini de anlatacağım size.
Giresun Kalesi'ne geldik biz. Manzaramız harika.
Süper. Şöyle gösterelim. Bayağı yüksekteyiz.
Şöyle dediğimizi de gösterelim.
Ee, Ordu'daydık. Ordu Boztepe'yi bitirdik. Şimdi oradan da Giresun'a geçtik. Buradan da bakalım nereye geçeceğiz.
<laughs> Bakalım, sürpriz olsun.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Kökev'e gidiyoruz.
Bugünkü durağımız Kökev. Giresun Dereli yolu üzerinde. Dereli yolu üzerinde derken Dereli üzerinden gidiyoruz. on bir kilometre içeride mi kalıyor?
Öyle diyor ama bakalım, bana pek inandırıcı gelmedi navigasyon.
<laughs> Dağlara tırmanacağız.
Ben daha önce hiç gitmedim Kökev'e ama Tülin gitti. Ee, nasıl bir yer? Anlatsana.
Çok güzel. Her şey ahşaptan. Gayet doğal bir ortam. Zaten e, videomuzda size göreceksiniz. Gittiğimizde size güzel güzel videolar çekeceğiz. Oranın tanıtımını güzel bir şekilde yapacağız size.
Bir de oranın ilginç bir hikayesi var değil mi?
Bakalım.
Sahibi e, yabancı sanırım.
Evet, sahibi yabancı.
Tüm her şeyini satıyor, oraya mı yerleşiyor? Öyle bir şey vardı.
Evet, sahibi yabancı, farklı bir ülkeden gelmiş ve büyük bir emek sarf edip orayı inşa etmiş. Her şey kendi emeği.
Bir şey yanlış mı hatırlıyorum?
Her şeyi kendi yapmış.
Hiç çivi çakılmadan mı yapıldı? Öyle bir şey vardı. Başka yer için mi?
Yok, öyle bir şey yok.
Çivi var diyorsun. Onu ben salladım, tamam.
Orası değil.
Tamam o zaman.
<laughs> Bence de o kadar sallamaya <laughs> gerek yokmuş.
Çakmasa daha güzel olurdu. Benim için daha anlamlı olurdu.
Tamam, biz de o zaman çivisiz olanını yaparız.
Ha, bütün şeyi kaçtı yani.
Tamam mı?
Bütün anlamını yitirdi benim için.
Ağaçtan oyma yaparız sana.
Aynen.
Neyse, hadi bakalım. Görüşürüz.
Yuhuu! Korktun mu? <laughs> Taş düşebilir, aya çıkabilir.
Kökev'deyiz.
Giresun Dereli'den e, geliyorsun. Dereli'nin çok uzak bir köyünde burası. Harika bir yer, doğa harikası.
Yolda öyle çok da zor bir yolu yoktu. Biraz dardı yollar ama güzel, gelişi güzel yani buraya. Ee, böyle boylu boynu açan akan bir nehir var. Ufak ufak şelaleler var. Onun etrafında da ahşaptan kurulan bir tesis. Özellikle alabalığını tavsiye ediyorlar ve kahvaltısını tavsiye ediyorlar. Biz de bakalım bugün balık yer miyiz?
Balık yeriz. Balık yiyeceğiz.
Balık yeriz, bakalım nasıl lezzetli mi diye. Tavuk yiyeceğiz.
O kadar temiz bir hava var ki, yumuşak bir hava. Ciğerlerini ciğerlerine çekmek istiyorsun. O derece temiz. Mükemmel.